<laughs>
İkinci geldi.
Arkadaşlar merhaba. Bugün ikinciye 100'e geldim. Bu sefer Ceyhun da vardı. Ömer de vardı. Hepsi öldü. Sağ ben kaldım.
Sağ ben kaldım. Mükemmel Türkçe. Sağ.
Yani ben hayatta kaldım.
Selamunallah.
Arkadaşlar oyunu bitirirsem like atın.
Arkadaşlar
Like atın çünkü bu benim büyük bir başarım. Burada ilk
o anda olsun onu bitiremez.
kez Crucifix kullandım. Arkadaşımın uğruna ilk kez.
Ya bitiremez.
Ceyhun bak bu sana gelsin. Senin için bitiririm demedim mi?
Evet. Aga burada da bitiremezsen var ya Pet Simülatör'de senden 1 milyon
Ama
Ömer burayı bitirmek kolay mı?
elmas
Söyler misin?
hayır. Heyecanlanıyorum ben hep. Ama bitiriyorum.
Aga bak figür var. 10 tane bir şey arıyorsun figür varken. Haberin olsun yani. Sen yapabilir misin? Daha 40'ta öldün oğlum sen. 50'de 40. Daha Seek'e gel.
yani
Seek'te falan öldün sen. Seek'te mi öldün? Seek'ten sonra.
Seek'ten sonra.
Ha iyi. Bari şey yapmışsın. Rekor kırılmışsın da. Oğlum ben
Sonuçta
arkadaşlar üzgünüm, birazcık bekletebilirim sizi burada. Çünkü ben 100'e ikinci kez geliyorum bugün.
Korkak oynuyor. Korkak şunun yani kısacası.
arkadaşlar bunun videosunu çekeceğiz. Arkadaşlar bu akşam bitiremezse bana Pet Simülatör'de 1 milyon elmas borcu var.
Niçin?
Çünkü benim uğruma yaptığın bir, ikincisi ise sana sen de vitaminlerimi verdim. Yani 100 şey.
Bu arada orada ölüyorsun.
Ne oldu lan? Ne oldu lan Ömer?
Bu arada Discord sunucumuza katılmayı unutmayın.
Oğlum
Kimse katılmıyor.
kalp ateş sesini duymadı ki oğlum, bana ne? Duysaydı şu an El Fatiha olmuştu.
İyi.
Hadi katılın, size 5 Robux.
Katılın size 5 Robux. Ben vermem arkadaşlar. Ceyhun verirse bilmem de ben vermem.
Ben veririm.
Bize Ceyhun büyük konuşuyor.
Katılın. Bana ama Discord'da bir ay durmanız lazım. Tamam.
Ceyhun vermezse zamana bir haftalığına zaman aşımına uğratalım diyenler.
Şey bak vereceğim ama bir aylığına katılacaklar. Çünkü verdikten sonra çıkarlarsa o zaman biz 5 Robux kaybetmiş olacağız. İşte bir ay kalacaklar.
Ben bütün anahtarları topladım. Ömer.
Hepsini topladın mı?
Yemin et.
Evet. Gidiyor.
Helal.
Figür neredesin? Bir de figür beni burada köşeye sıkıştırıp öldürürse ağlarım bu arada.
Hadi be Boğaçhan. Hadi Habeş maymunu.
Ne taraftan geliyor?
Orada orada. Abi koş hadi koş. Helal.
Oğlum tek çıkışta hepsini topladım. Ben bu kadar iyi bir oyuncu muyum?
O ben yapamıyorum.
Evet. Doğru. Doğru. 100.
Yapamıyorum.
kapıya gelen ve takım çalışmasında hiç yapamayan bir. Ne? Yemin et. Oh my god.
Hala beni izliyor musunuz?
Evet.
Evet.
Oğlum bize gelmiş. Yok tabii.
5, 6, 2. Böyle mi? Oo, yaptım. Yaptım, yaptım. Başka? 6, 1, 4, 5, 2. Yaptım mı hepsini? Vah! Ceyhun. 5'i yakmayı unutmuşum. Çok güzel. Hadi oldu de, oldu de.
Çan.
Kaçıncı?
Bu arada
Kaçıncı?
oyunu bitir, tamam mı? Benden sana Pet Simulator'da 1 milyon elmas.
Oyunu bitireceğim dostlar. İzleyin ve görün. Ceyhun oyunun bitmesine son bir şey kaldı.
Tamam bitir.
Koşuda belki bitiremeyeceğim.
Yani.
Ama inşallah bitirirsin yani.
10 dedim.
İnşallah. İnşallah. Sen bitiremezsen vallahi 1 milyon elmas senden.
İnşallah. <laughs>
Bitirirsen benden.
Oyun error verirse oyun error verirse benden.
Ne?
Oyun diyor error verirse benden.
Vay be. <laughs> O sırada error verir.
Ömer. Vallahi bitti.
Helal Boğaçhan.
Helal be. Helal.
Helal Boğaçhan. Helal Boğaçhan be. Helal lan sana.
Helal.
Bitti.
Helal be.
Bitti, oyun bitti.
Sana helal.
Oyun bitti.
Helal lan.
Allah. Masayı kırıyorduk.
Boğaçhan hayatında ilk defa Doors'u bitirdi.
Abi.
Alkış. Alkış alkış.
Ceyhun. Abi kulaklığın her şeyi çıktı. Kulaklık çıktı. Kulaklığın pomponları çıktı. Tek başıma Doors'u bitirdim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu benim için büyük bir başarı. Goodbye. Arkadaşlar son diyeceğiniz bir şey var mı? Ceyhun.
Helal lan.
Boğaçhan. Bir şey söyleyeceğim.
Oyunu sadece Ceyhun.
Pet Simulator'a gir. Sana 1 milyon elmas vereceğim.
Tamam. Bunu Ceyhun için yaptım arkadaşlar. Ceyhun için yaptım. Arkadaşlar için her şey yapılır. Arkadaşlık güzel bir şey. Bunu unutmayın. Günün sözünü söyleyeyim. Like atıp abone olmazsanız Ceyhun gece sizi gelip yer.
Hayır. Akşam saat 3'te.
Akşam gece 3 olmasın mı?
Tuvalete kalktığınız zaman.
Gece 3.
Tuvalete kalktığınız zaman.
Neyse cıvıtmadan bay bay.
Evet.
Oh, ayağımı bir yere sapladım. Ah.
Kim zıplıyor?
Boğaçhan, ben oyun